Arapgir'in 5 ilin ortasında biraz önce söylediğim gibi hizmet veren bir konumunu hizmet alamadan sürdürebilmesi, bu insanla hizmet edebilmesi ihtimali gittikçe azaldı. Son yıllarda özellikle merkezin ilçelere olan ilgisi, özellikle de Malatya'nın Arapgir'e olan ilgisi inanılmaz bir şekilde sorgulanıyor. Hizmetlerde büyük bir aksama var. Bütün taleplerimiz ya bekletiliyor ya da devreye alındı gösterilip sonra imha ediliyor bir bir. Dolayısıyla biz burada bir ironi yaptık. Ama işin arka planında da bu gerçekliği de herkesin bilmesini isterim. Buna gerekçe de şuydu. Üreticimizin bütün talepleri ve halkın bütün talepleri gidip büyükşehir veya büyükşehir ustasındaki çalışmalara esas olan o iletişime takılıyor. Büyükşehir Başkanımıza defaten de bunu iletmiş olduk. Ama biz bunu hak etmiyoruz. Hiçbir anlamda yatırım alamamanın, Malatya yolunun 54 kilometrelik kısmının hala Türkiye'deki devlet karayolu olarak korunmaya çalışılmasının, haftada 6-7 yoldan çıkma ve ölümle sonuçlanan kazaların var olduğu bu yolun, kamulaştırmasız bu yolun niye yapılamadığı, köylülere niye bu konuda somut desteklerin getirilemediği konusunda o aslında programın içerisinde bir program kesiti alınarak bir yorumum vardı. Elazığ Özel İdaresi bize sınır olan Denizli bölgesinde büyük bir alanı Keban Gölü'nden güneş panelleriyle elektriğini üretip sulama sistemi yapıp köylüye hibe edebiliyor. Büyük bir üretim seferberliğine destek olabiliyor. Malatya'da başka yerlerde var olabilir. Arapgir'de bir tek örneği yok. Bütün yazışmalarımız her kurumda, bütün temsillerimiz herkes tarafından biliniyor. Suçlu biz değiliz. Suçlu aslında şu an içine kapanmış Marakla bürokrasisi. Malatya'nın yerel dinamikleri. Malatya kendini bu açıdan sorgulamalı. Ben Malatya'nın şu dökülmüşlüğüne bir atıfta bulundum, bir farkındalık geliştirmek istedim. Bu konuda da herkes kendi üzerine düşeni almalı. Ben sözümün arkasındayım. Bu konuda da kimseyi hedef alarak bunları söylemedim. Bu bir realitedir.
Kişisel bir tavır değildir. Bu bir gerçektir. Halkı temsilen ben buradayım ve halkın bu konudaki hizmete beklerken hizmete ulaşamamasının, hizmeti getirmek için bir takım bahaneleri olacaktır. Bu da bu işin gündeme getirme bahanesi oldu. Elazığ da bunu sahiplendi. Elazığ'a teşekkür ediyorum. Yani böyle bir şeyi Elazığ sahiplenirken Malatya bu da nereden çıktı diye taca atmanın belki de bir bahanesini bulmanın peşine koştu. Oysa ki realite ve güncellik şudur. Büyükşehir yasası büyük bir çıkmazdır. Merkez ilçeler hariç kırsal ilçelerin tümünü göçe sürüklemiştir. Hizmet yapılıyor gözükse de yapılmaktadır. Ama halka dokunan, halkı rahatlatan, ihtiyaçlarını gideren bir hizmet felsefesi güdülememiştir. Bütün beklentiler sözlerle ortada bırakılmıştır. Şu yapılacak, bu yapılacak diye 12 yıl geride kalmıştır. Ve kırsal köy statüsündeki yerler mahalle yapılarak göçün kucağına atılmıştır. İlçe belediyeleri burada devre dışı bırakılmıştır. Hiçbir gelir elde etmeden tüm kırsalın köy ve mezrasını mahalle yaparak çöpünü almak yetmez. Bu insanların sosyal ihtiyaçlarının, fiziki ihtiyaçlarının, tutunmasına ihtiyaç duyduğu eğitim ihtiyacının, sağlık ihtiyacının giderilmesi, ulaşım ihtiyacının giderilmesi Büyükşehir uhdesinde yapılması ve takip edilmesi gereken görevler arasındadır. Dolayısıyla bunlar aksadığı için büyük bir göç her ilçede yaşanmıştır ve insanlar da yaşlı nüfusa doğru terk edilmiştir. Genç nüfusu barındıramayan ilçeler yaşlı nüfusla her gün 3-4 cenazeyle mezar kazmaya ilçe belediyeleri mecbur bırakılmıştır. Oysa ki bu hizmetler Büyükşehir uhdesinde yasa gereği tümden Büyükşehir'e verilmiştir. Su, kanalizasyon, doğalgaz gibi altyapı faaliyetlerinin tüm ilçe belediyelerinin üzerinden alınmış, ilgili kurumlara verilmiştir. Bunların çalışmaları tümden üst yapıları bozup harfiyatlarıyla bırakmaya devam etmektedir. İlçe belediyelerinin bu çıkmazını her fırsatta fesat çıkarmadan halledebilmek için ilgililerine götürmemize rağmen hiçbir somut çözüm üretememişizdir.